Arkadaşlar bugün gülmeme challenge yapıyoruz. Başladık.
Hayat hep şaşırtıyor.
Oğlum lavuğa bak, çocuğa sigara içiriyor ya. Şş birader. Sen utanmıyor musun ya küçücük çocuğa sigara içirmeye?
Çocuk dediğin eline çocuk verir.
Yok olmaz olmaz. Yok yok yok, bu olmaz bu olmaz. Yok bu. Bunu hiç beklemiyordum. Dur ne kadar mobil veri açacak. Başla be abi. Ya niye donuyor?
Hı.
Yok gülme, gülmeme challenge.
Ne oldu lan?
Abi benim bunda gözüm kaldı ya.
Allah'ın köle, Allah'ın köle. Neyse üstünde forma var, dövmeyeceğim bugün seni.
Şey abi bak burada ne yazıyor.
Al,
Al beni.
Al şunu. Ne oldu lan?
Abi benim bunda gözüm kaldı ya.
Üç canımız var bu arada. Bir can.
Allah'ın köle. Neyse üstünde forma var.
Gülmekten anırdığım. Bir dolar P T bir.
Ama benim kalbim çok kırılıyor arkadaşlar. Benim içim gülüyor arkadaşlar. İçim gülüyor. <laughs> Şu an gülmek geldi. Ama neyse boş.
Gülmekten anırdığım.
Ya
Hasan gel oğlum, arabaya benzin atalım da yemek yemeye gidelim. Yok kanka ya, ben gel.
Sen ağlama.
Dur.
Anne şuna baksana, çok komik. Ver bakayım. Bak bak bak, iyi bak anne. Anne video otuz birinci kez izliyorsun, komik mi değil mi? Bu kim? Anne şuna baksana, çok komik.
Bu kadar büyük mesafe çıkması yok muymuş?
Son dönemdeki mükemmel futbol maçlarını dostlar hepimiz biliyoruz ve
L is for the way you Look at me. Oh, it's for the only one I see. V is very, very extraordinary.
Ya gelin. Başka yere değiştirek.
Gel buraya.
Ali Çağlamay'ı sevmedi komutanım.
Vatan bizim neyimiz asker?
Bilmiyorum komutanım.
Çavuş gel buraya.
Kadir Demir'e Erzurum emredin komutanım.
Çavuş, vatan bizim neyimiz?
Anamız komutanım.
Neymiş asker?
Çavuşumuzun anasıymış komutanım.
Allah belanı versin. Şunu alın ya şu ağrıyı demeye. Gel buraya.
Sidoş.
Çantaş.
Ya Rabbi ya Resulallah. Bunu daha önce daha önce izledik. Ya durun şu altlara inek birazcık.
Hoş geldin. Bu videoda gülmeme challenge'ı var. Challenge'a geçmeden üç saniye önce abone olup like atamazsın.
Bunu herkes izlemiştir.
üç iki bir. Başla. Kıskan çok güzelim. Ha ha ha.
Ne yapayım?
Hoş geldin. Bu video
Bir gel bakalım. Gel. Şimdi bak benim yaptığım yap.
Ya biliyoruz.
Böyle geleceksin, tamam mı?
Şöyle yapıyor.
Sadece böyle yapacaksın.
Dipu diyor, bir tane küçük adam çıkıyor.
Senden sadece bunu istiyorum. Evet.
We got spirit, yes we do. We got spirit, how about you? What, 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 what? What, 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 what?
Sizin kaç canınız kaldı?
Bir gel bakalım.
Yorumları yazın.
Gel. Şimdi bak benim yaptığımı yap. Böyle geleceksin, tamam mı?
Sizin kaç canınız kaldı? Dur daha video bitmedi.
Sadece
Elsa. Ne be? Koronavirüs kapsak sen ne? Dışarı çıkıp oynasak. Sonra da hasta olup gebersek. Ne güzel olur. Onu nasıl çıkıyor musun? Elsa.
Şunu bekleyecek bak, bak Allah. Bir dakika şu arkadaki elim. Elmanın bakışlarına bakar mısınız? Aga? Şu arkadaki elmanın bakışlarına bakın. Gözü şu arkadaki elman ne ya? Ya gece rüyamda görsem korkarım valla.
Görüşürüz. Hocam ödev yok mu? Allah belanı versin. Allah. Görüşürüz.
Bay bay, video bitti.
Allah belanı versin.
Kaç canınız kaldı ve e, bitirdiniz mi?
Allah. Görüşürüz.
Ya, yorumlara yazın, hadi videomuz.
Allah belanı.
Bay bay.